Gerçekleşecek. Bu anlamda hem Afşin AK Parti ailesi olarak hem Afşin AK Parti'nin değerli üyeleri olarak bizler seçime Afşin'de AK Parti'nin bayrağını en yükseklere, en ulvi noktalara taşımak için gece gündüz çalışıyoruz. Bu anlamda hem belediye yönetimimiz, hem Büyükşehir Belediye yönetimimiz, hem parti kadrolarımız gerçekten üzerine düşeni fazlasıyla yerine getirmekteler. Bu anlamda ben kendilerine buradan teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Biliyorsunuz aday adaylığı süreci başla, AK Parti'de şu an başladı. Bu aday adaylığı süreci içerisinde başvurular başladı. Bugün de yine bu başvuru yapanların içerisinde Sayın Süfyan Emiroğlu milletvekili aday adayımızın burada tanıtım toplantısı için hazır bulunmaktayız. Biz neden AK Parti bu dönemde, yeni dönemde özellikle yeni Türkiye ile yeni Türkiye ve eski Türkiye arasında eski Türkiye'nin özellikle vesayetçi anlayışından uzaklaşmak, yeni Türkiye'nin kazanımlarını korumak babında neden insanların AK Parti'ye bu denli teveccüh göster göstermesi ve bu, bundan sonraki kazanımların da korunması adına iki bin on beş Haziran ayında yapılacak seçime AK Parti kadro olarak büyük bir önem veriyoruz. Yeni Türkiye'nin temelleri yeni dönemde atılacak ve eski kazanımlarım, kazanımlarımız da bu yeni dönemde e, korunması, işte önümüzdeki bu seçim, seçim sürecinde partimizin alacağı oy oranı ve e, çıkarabileceği en yüksek milletvekili sayısıyla e, sağlanacaktır. Bu anlamda biz e, kendisi hem enerjik, hem e, tecrübeli, hem donanımlı e, Süfyan Emiroğlu abimizin aday adaylığı Afşin'imize, öncelikle Afşin'imize, daha sonra Kahramanmaraş'ımıza, ülke, ülkemize, milletimize hayırlar getirmesini ve hayırlı olmasını temenni ediyorum.